Arkadaşlar merhaba. 16 Temmuz 2023 şirketlere ait haberleri bu kanalda sizlerle paylaşıyorum. Borsaya yatırım yapıyorsanız bu kanalı takip edebilirsiniz. Dün Galatasaray'la ilgili bir transfer haberi sizlerle paylaşmıştım. O haberin devamı niteliğinde tekrar saat gece 1'de bir haber paylaşıldı. Haberdeki açıklama şöyle. Profesyonel futbolcu Halil İbrahim Dervişoğlu ve kulübü Brentford FC Limited ile oyuncunun transferi konusunda anlaşmaya varılmıştır. Buna göre futbolcunun eski kulübüne net 500 bin euro tutarında transfer ücreti ödenecektir. Futbolcu ile 2023-2024 sezonundan başlayarak 4 sezon için sözleşme imzalanmıştır. Buna göre futbolcumuza 2023-2024 sezonu için net 20 milyon TL sezonluk ücret ödenecek olup sonraki sezonlarda ödenecek ücretler TÜİK'in açıklayacağı tefe tüfe oranında artış yapılarak belirlenecektir. Kamuoyuna saygıyla duyurulur demişler. Umarım Galatasaray için ve yatırımcısı için hayırlı olur. Fenerbahçe ile ilgili de bir transfer görüşmesi haberi var. Onu da sizlere aktarayım. Açıklama şöyle. Profesyonel futbolcu Dusan Tadic'in transferi konusunda futbolcu ile görüşmelere başlanmış ve sağlık kontrollerinden geçmek üzere kulübümüze davet edilmiştir. Kamuoyunun bilgilerine sunarız. Bu haberde bu gece saat 00.46'da paylaşılmış. Galatasaray ve Fenerbahçe ile ilgili haberler şu anda bu şekilde. Borsaya yatırım yapıyorsanız bu kanalı takip edebilirsiniz. Videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepinize bol kazançlar. Kalın sağlıcakla.